Bu görmüş olduğunuz Evon dosyasını indirmek için açıklamadaki linke tıklıyorsunuz. Sonrasında böyle bir siteye geleceksiniz. Bu sitede ayrıca farklı scriptlere vesaire de bakabilirsiniz. Kanaldaki bütün scriptler burada mevcut. Buraya bir kez tıklıyorsunuz, bir şey açılabilir. İkinci de, de açılabilir, açılmayabilir. Pop-up'ları kapatıyorsunuz ve buradan link verisine geliyorsunuz. Buradan doğrulamaları maksimum zaten bir dakika sürüyor. Tamamlayıp Evon dosyasını indiriyorsunuz. Bu şekilde. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben HasanEfeNC. Bu videoda Evon'un nasıl indirileceğini, kurulacağını ve key alınacağından da bahsedeceğim. Videonun başında zaten nasıl e, indirebileceğinizi gördünüz şu dosyayı. İlk olarak bu dosyayı indirerek başlıyoruz. Bu arada bir tane emülatöre ihtiyacınız olacak. Ben L D Player kullanacağım. Siz dilediğiniz emülatörde kullanabilirsiniz. Bu dosyayı indirdikten sonra zaten e, emülatörü kurduğunuzda şöyle ya BlueStacks şekli çıkar ya da indirdiğiniz emülatörün logosu çıkacaktır. Çıkmazsa da şu şekilde kuruyorsunuz. Bunu emülatöre sürükleyip bırakıyorsunuz bu şekilde. Sonra zaten kendi kendine kuruluyor. Yani A P K dosyası yüklüyoruz zaten bir nevi. Sonra buradan Roblox linkine gidiyoruz. Bu arada bunlardan önce exploit nedir? Bundan çok kısa bir bahsedeyim. Exploit şu videolarda gördüğünüz, mesela örneğin şu script'i çalıştırmaya vesaire yarayan, bu Blox Fruits script'i mesela çalıştırmamıza yarayan programlar oluyor. Haberiniz olsun. Bu yüzden bu exploitlere ihtiyacımız oluyor. Bir videonun altından falan da bu videoya gelmiş olabilirsiniz çok yüksek ihtimalle. Bu yüzden exploit'i kuruyoruz. Burada key almaya da keysiz diyebilirim çünkü orada da e, direkt geçmeyi de gösterdim. Key almayı da birazdan zaten izleyeceksiniz. Şimdi buraya geldik. Bu şekilde açılıyor zaten. Aynı direkt hesabınız giriliyse eğer ki zaten direkt hesabınız girili olarak kalıyor. Buradan test olarak Blox Fruits'e girebiliriz. Nasıl çalışır vesaire göstermek için. Bu arada tam ekranı alalım. Sizde tam girdiğiniz esnada şöyle yukarıda bir key şeyi isteyecek. O zaten bende çıkacak yüksek ihtimalle şimdi. Evet, şöyle bir şey çıkacak sizde. Onu da hemen şu ben sesi kıstıktan sonra izleyeceksiniz. Onu da hemen şimdi şu video girecek ve iyi seyirler. Key almayı da oradan izleyebilirsiniz. Bu arada orada ben konuşmuyor olacağım, haberiniz olsun. Sadece kısa bir şekilde key almayı göstereceğim.
Evet, K'ye aldıktan sonra şu şekilde sağa Evon logosu gelecek. Şimdi ben öncelikle U I'ni çok beğeniyorum bunun. Diyerek başlayalım, överek başladık da şu yerdeki <laughs> sisler biraz rahatsız etti beni. Neyse. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Scriptlere yapıştıracağımız alan burası. Test etmek amaçlı ben bir tane script bakmıştım. Yarın da bu, bu arada bunun videosu gelecek. Şurayı bir sildim. Bu arada çok güzel çalışıyor klavyeyle. Burayı sildik. Sonra bunu execute diyoruz. Sonrasında script çalışıyor mu ondan da emin değilim. Direkt indirdim geldim ama neyse yani buradan scriptleri çalıştırabilirsiniz ama bu script sanırım çalışmıyor. Evet arkadaşlar, yine e, çalışan bir tane script buldum geldim. Şuradan şimdi çalışan script bulma amacım burayı somut olarak size göstermekte. Burası bizim Lua alanımız, yani scriptleri buradan çalışacağız. Mesela bir kanaldan jailbreak script'i aldınız. Geldiniz onu buraya şu şekilde, burayı ilk önce clear diyorsunuz. Sonra burası boş olduğunda script'i yapıştırıyorsunuz. Execute diyorsunuz ve çalışıyor. Bu şekilde scriptleri buradan kullanabilirsiniz yani. Ondan sonra bu arada script de şu şekilde gelmiş oldu. Çalıştığında bu şekilde görebilirsiniz. Bu bir autofarm script'i bu arada. Autofarm script'i bu şekilde farklı farklı serverlara atarak size blocks, e, blocks fruit diyorum, fruit arıyor. O yüzden şöyle bir çıkıp girsek iyi olacak ama zaten göstereceğim çok kısa bir şey kaldığı için iki dakika ararken de gösterebilirim aslında. Bu da biraz zamanla yarışmak gibi olacak ama neyse. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Buradan clear diyerek burayı silebiliyorsunuz. Execute diyerek çalıştırıyorsunuz. Ha, burası clipboard, yani buraya yapıştırmadan kopyalamış olduğunuz, halihazırda kopyalanmış olan script'i buraya yapıştırıyorsunuz. Copy script buradakini kopyalıyor. Load script oradan loadlayabiliyorsunuz. Buraya geçiyorum. Burada da e, log kısmı var. Burayla çok bir işiniz yok zaten. Unlock F P S altmış F P S üstüne çıkmanızı sağlıyor. VSync da altmış F P S'e kilitliyor ekran yırtılmalarını önlemek için. Ve Unlock F P S isterseniz kullanabilirsiniz. Buradan F P S'inizi de e, kendiniz kilitleyebilirsiniz. Anti-A F K açmanızı şiddetle öneririm eğer ki AutoFarm script falan kullanıyorsunuz. Çünkü yirmi dakika sonra Roblox'u bildiğiniz gibi otomatik olarak atıyor. Eğer ki herhangi bir klavye girdisinde falan bulunmazsanız. Anti-A F K'da bu işe yarıyor. Şimdi bu arada burada Türkçe desteği de varmış. Ne kadar iyi çalışıyor ilk defa göreceğim ama Bakalım bir şey yani çok isterseniz böyle de kullanabilirsiniz. Farklı farklı dillerde var. Eklenmesi de iyi olmuş ayrıca. Şimdi biz İngilizce olana geri dönelim. Burada arkadaşlar serverlara gitme şey yeri var. Full olan full bir server'a götürüyor. Empty boş bir server'a, best ping en iyi ping, ping değerine sahip olan server'a götürüyor. Random da random olarak sizi bir server'a atıyor. Server'a farklı bir server'a gönderiyor. Rejoin'de şu an halihazırda bulunmuş olduğunuz server'a tekrardan katılmanıza yarıyor. Bu şekilde burada zaten sadece ilgileneceğiniz kısım burası. Öyle çok da bir ayar yok ama U I olarak ve tasarım olarak ben bayağı beğeniyorum Evon'u. Bu şekilde burada da başka bahsedeceğim bir şey yok. Şimdi gelin nasıl ayar yapacağız bu L D player'ı nasıl böyle bende olduğu gibi iyi şekilde çalışacaksınız ona gelin. Bakın şöyle grafikleri fullesek de hiçbir sıkıntı olmuyor gördüğünüz gibi. Maksimum değer olan altmış F P S'de bayağı güzel çalışıyor. Evet arkadaşlar, buradaki en kilit nokta Virtual Realization, şunu da telaffuz edemedim ya. Virtual Realization açmak. O da şu şekilde yazılıyor. Virtual Realization diye yazılıyor. Bunu benim önceki videolardan falan da bakabilirsiniz ya da zaten internete yazarsanız nasıl yapacağınız da gözüküyor. Ben videoda BIOS'a girmeyeceğim ama kısaca bahsedeyim yani nasıl yapacağınızdan. BIOS'a giriyorsunuz, sonra Advanced Settings'ten C P U Settings'lerine giriyorsunuz. Oradan V T X yazıyor Intel kartlarda. A M D'de ne yazıyor orada pek bir fikrim yok. Onu da internetten bakabilirsiniz. V T X yazanı açık hale getiriyorsunuz veya direkt Virtual Realization'da yazabilir. Onu açık hale getiriyorsunuz. Ondan sonra şimdi o ne işe yarıyor? Şöyle. Burada maksimum bir çekirdek seçebileceksiniz. Eğer ki o açık olmazsa böyle de halihazırda performansınız çok kötü olacak. Onun sayesinde dörde sekize falan çekirdekleri arttırabiliyorsunuz. Yani burada zaten performanstaki en kilit nokta ve hepinizin dikkat etmesi gereken nokta o. Başka da yani RAM'i dört verseniz de iki verseniz de çok problem olmaz ama bunu yapmazsanız performans direkt batar yani, haberiniz olsun. Yani burada diyeceğim tek şey bu. Başka da burada farklı bir şey de ellemeye gerek yok. Ben sadece alanı genişlettim. Siz de isterseniz alanı da genişletebilirsiniz. Çok da gerek yok ama. Bu şekilde buradan duvar kağıdı falan da bunlar gerçi L D Player'ın kendi şeyleri. Neyse bu şekilde bu videoda başka da bahsedeceğim bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.